Platon'un Sokrates'in Savunması adlı eseri Sokrates'in Atina mahkemesinde kendisini savunurken yaptığı konuşmaları aktaran bir eserdir. Bu eser felsefenin temel sorularını anlamak ve işte adalet, erdem, hakikat gibi kavramlar üzerine düşünmek için önemli bir başlangıç noktasıdır. Platon bu eserde Sokrates'in düşüncelerini ve yaşam felsefesini dramatik bir şekilde bize aktarır ve bunu bir manifesto haline getirir. Şimdi Sokrates'in savunması, Sokrates'in Atina'da mahkemeye çıkarılarak yargılandığı süreci ve bu sırada yaptığı savunmayı aktarır. Mahkeme Sokrates'i şu iki suçla itham eder. Birincisi gençleri yozlaştırmak, ikincisi ise devletin tanrılarına inanmamak ve yeni tanrılar icat etmek. Suçlamalarıyla Sokrates'i Atina'da mahkemenin önüne çıkartır. Sokrates bu suçlamalara yanıt verirken hem kendi yaşamını hem de felsefi yöntemlerini savunur. Yani Sokrates neden hakikati aramaya kendini adadığını ve bunun için ölümle yüzleşmekten çekinmediğini bize kitap boyunca gösterir. Sokrates doğrudan kendisiyle konuşan bir yargı kuruluyla karşı karşıyadır. Mahkemede o belirgin bir karakterler arası diyalog yoktur ama Sokrates savunmasını çeşitli kişi ve gruplara yönelik argümanlarla zenginleştirir. Sokrates savunması boyunca Atina'nın geleneksel inançlarına meydan okur ve felsefenin önemini savunur. Dört başlıkta özetleyelim bunları. Birincisi cehaleti fark etmek. Şimdi Sokrates Delphi kahininin kendisi hakkında Sokrates'ten daha bilge kimse yok dediğini aktarır. Ancak bu sözün anlamını çözmek için bilge olduğunu iddia eden kişileri sorgular burada. Yani bu süreçte bu kişilerin aslında bilge olmadığını, ancak bilmediklerini bile bilmediklerini fark eder. Yani Sokrates bilgeliğin cehaletini bilmek olduğunu savunur. Gerçek bilgelik insanın sınırlarını kabul etmesinde yatar der bize.
Sokrates gençlere bilerek zarar vermesinin mantıksız olduğunu söyler. Çünkü topluma zarar veren bireyler toplumun diğer üyeleri tarafından cezalandırılır der. Yani Sokrates gençlere sorgulamayı öğretmiştir. Bu yozlaşma değil, ahlaki ve entelektüel gelişimdir Sokrates için. Yine Sokrates kendisinin tanrılara inanmadığını iddia edenleri çelişkili bulur. Eğer tanrılara inanmıyorsa neden sürekli tanrısal bir görevi yerine getirdiğinden bahseder bu savunmada. Yani Sokrates hakikati aramanın tanrısal bir görev olduğuna inandığını belirtir burada. Yine ölümden korkmanın bilgisizlikten kaynaklandığını söyler. Ölümün iyi bir şey mi yoksa kötü bir şey mi olduğunu kimse bilemez der. Dolayısıyla ölümden korkmak anlamsızdır bu açıdan. Yani erdemli bir hayat, bir yaşam sürmek ölümden daha önemlidir der bize Sokrates. Şimdi Sokrates'in savunmasını dinleyen mahkeme nihai kararı veren bir jüri temsil eder. Atinalı yargıçlar ve halk Sokrates'in savunmasını ikna edici bulmaz ve onu suçlu ilan eder. Bu süreç toplumsal değerlere meydan okuyan bireylerin karşılaştığı zorlukları temsil eden bir anlatımdır aynı zamanda. Şimdi Sokrates'in savunması felsefi kavramların anlaşılmasına da katkıda bulunur. Birinci kavram adalettir. Sokrates adaleti yalnızca yasalara uymak olarak görmez. Adalet bireyin vicdanıyla uyumlu hareket etmesidir. Yani yasalara uymak, eğer yasalar adaletsizse bireyi erdemsiz hale getirebilir der. Yani hakikat ve erdemin savunulması gerektiğini anlatır Sokrates bize. Bu bireyin toplumla çatışmasına yol açsa bile adaleti savunmak ve bundan vazgeçmemek gerektiğini söyler bize Sokrates.
Yine Sokrates'e göre erdemli bir yaşam sürmek insanın en önemli hedeflerinden biridir. Erdem yalnızca bireysel mutluluğa değil, aynı zamanda toplumun iyiliğine hizmet eder. Yani erdem bilgiyle ilişkilidir. Erdemli olmak, doğruyu bilmek ve bu doğrultuda hareket etmek demektir Sokrates için. Felsefe hakikati aramanın ve sorgulamanın yoludur. Yani Sokrates bireylerin kendi cahilliklerini fark ederek bilgelik yolunda ilerlemesi gerektiğini savunur. Şöyle der: sorgulanmamış bir yaşam yaşanmaya değmez. Ölüm bir son değildir. Ruhun bedenin sınırlamalarından kurtuluşudur Sokrates için. Bu nedenle erdemli bir insan için ölüm korkulacak bir şey değildir. Yani ölümden korkmak insanın ruhunu yüceliğini anlamamasıyla ilgili bir şeydir. Ölümle yüzleşmek hakikate ve erdeme olan bağlılığın bir göstergesidir Sokrates için. Sokrates'in savunması bireyin toplumla olan çatışmasını, adaletin anlamını ve erdemli yaşamın değerini sorgular. Yani felsefenin temel ilkelerini ve bir filozofun yaşamını şekillendirilen değerleri anlamak için önemli bir rehberdir dedik. Sokrates toplumun yanlış değerlerini eleştiren bir filozof olarak bireyin vicdanına göre hareket etmesi gerektiğini savunur. Adaletsiz bir toplumda yasaların doğru olup olmadığını sorgulamak bireyin erdemli olmasının temel şartıdır Sokrates için. Yine hakikati aramanın ve sorgulamanın bireyi hem özgürleştiren hem de toplumla çatışmaya sokan bir süreç olduğunu gösterir bize bu kitap. Sokrates'in cesareti hakikatin her zaman savunulması gerektiğini ve bunun bireyin en önemli görevi olduğunu gösterir bizlere. Yine Sokrates ölüm korkusunun bilgisizlikten kaynaklandığını savunur ve ölümün bir yok oluş olmadığını, erdemli bir ruh için bir özgürleşme olduğunu ifade eder. Bu tutum felsefenin yaşam ve ölümle ilgili korkulara meydan okuyan doğasını da ortaya koyan bir tutumdur aynı zamanda. Sokrates'in ünlü sözü eserin, yani kitabın ana mesajını özetler aslında. O da sorgulanmamış bir yaşam yaşanmaya değmez der. Yani bu ifade bireyin kendisini, toplumunu ve çevresindeki dünyayı farklı sorgulaması gerektiğini vurgulayan bir ifadedir.
Sokrates'in savunması yalnızca antik bir metin olarak okunmamalıdır. Modern etik ve felsefe için bir başlangıç noktasıdır. Sokrates'in erdem bilgiyle ilişkilidir görüşü modern ahlak teorilerinin temelini oluşturur. Yine Sokrates'in adaletsiz bir kararı kabul etmesi ama aynı zamanda bu kararı eleştirmesi Gandhi ya da işte Martin Luther King gibi liderlerin sivil itaatsizlik anlayışına ilham vermiştir. Sokrates bireylerin sorgulama yoluyla kendi yaşamlarının anlamını bulması gerektiğini savunur. Bu modern eğitim anlayışının temel prensiplerinden biri haline gelmiştir bugün için.